Tik Bey burada. Doğa Derneği Başkanımız, Sayın Başkanımız. Emin Yoğurtçu, Bird Dedektif, kuş dedektifimiz. Allah razı olsun. Bu bölgeye çok katkı sağlayan insanlar. Ben Hikmet Çinçin, Antakya Ticaret Sanayi Odası Başkanı efendim. Güneş bu şapkayı takmak zorundaydım. Beyefendiler Cilli ailesinin kıymetli evlatları. Yani bu gördüğümüz 430 bin metrekare alanın tapu sahipleri. Ve kıymetli hanımefendiler, doğa severlerimiz burada, kıymetli beyefendiler, basın mensupları. Şimdi öncelikle işin başından başlamak lazım. Benim ilk başta Büyükşehir ve ilçe belediyemize, yani Sayın Lütfü Savaş ve Sayın Refik Er Yılmaz'a çağrım. Burada açık ve net bir ihbarda bulunuyorum. Bakın şu alan imarsız olması gereken bir alan. Bu alana baktığımız zaman şurada beton yapılar var. Burada beton yapı var. Bir de şu ileride sol tarafta bir beton yapı var. Bir kere bunlar kaçak inşaat. Sözümü ihbar kabul edip pazartesi itibariyle burada yerinde kaçak tespiti yapıp bu yapıları yıkmalarını bekliyorum ve bu işin takipçisiyim. Ayrıyeten pazartesi günü itibariyle Antakya Ticaret Sanayi Odası 5174 Odalar Borsa Birliği Kanunu'ndan aldığımız güç ve yetkiyle iki tane kıymetli belediyemize, Büyükşehir Belediye'mize ve ilçe belediyemize kaçak ihbarında bulunacağız. Şifayen de yetinmeyeceğiz ve bunun 15 gün içinde bu yapıların yıkılmasıyla iyi bir başlangıç yapılacağı kanaati içindeyim. Şimdi öncelikli bu. Sorun bu. Burada anlaşılmayan bir şey varsa, sorusu olan varsa sorabilir.
Hendek kazılmasıyla ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Şimdi efendim hendek kazılması, şimdi görüyorsunuz burada devlet su işlerinin büyük bir kanaleti var. Mal sahibi arkadaşlarla görüştük biraz önce. Cilli ailesine mensup. Kendilerinin kazdığını ve herhangi bir zarar söz konusu olduğu anda anında kapatacağını ifade ettiler. Ben de iki hekim arkadaşı yakinen ailelerini de tanıyorum. %100 güvendiğimiz insanlar. Gerekirse Bu işlem yapılır. Ancak şimdi bu sorunu çözmek için bakın burada kamu mülkiyeti var, özel mülkiyet var. Burası bir dünya mirası. Dolayısıyla ilçe belediyenin ve Büyükşehir Belediyesi'nin ve tarafların bir masa etrafında toplanıp ortak hareket etmeleri gerekir. Burada aslında 430 dönüm alanın Cilli ailesine ait olması ve tek tapu olması büyük bir avantaj. Neden avantaj? Bakın görüyoruz arkadaşlar. Kamunun elinde olan olay ne olmuş? Burası da kuş konaklama yeri. Emin Bey öyle değil mi? Emin Bey. Burası da değil miydi kardeşim? Yani burayla buranın bir farklılığı var mı?
Evet, tamamen benim gözümde yok.
Heh. Şimdi bakın. Kamunun elinde olana ne olmuş? Bakalım. Kamunun elinde olana ne olmuş? Stadyum olmuş. Efendime söyleyeyim. Başka yapı var mı? Okul mu var orası?
Yok şey Gençlik Spor Merkezi şey merkezi.
Neyse.
Hı hı.
Yani kamunun elinde olana da sahip çıkılmamış. Yani sulak alan olarak muhafaza edilmemiş. Dolayısıyla şimdi yiğidi öldürelim, hakkını inkar etmeyelim. Burada Cilli ailesi bu alanı korumuş. Ben beyefendilerle konuştum. Neden bu tünel kanal açılmış? Bana ifadeleri şu. Birazdan göreceğiz. Alana çok fazla kendi tapulu alanlarına moloz dökümü olduğu için. Bakın, molozu şahıs da dökse, kamu da dökse bunun sorumluluğu ilçe belediyesindedir. Bu belediyeler kanununda sarihtir. Yani ben burada herhangi bir Samandağlı vatandaş veya Hikmet Çinçin olarak veya Michel Bey olarak biz buraya moloz dökersek, biz de döksek bu işin sorumlusu ilçe belediyedir. Yani burada bir idari para cezası kesilirse bu molozdan dolayı ilçe belediyesine kesilir. Yani bunu bir kere bilelim. Dolayısıyla bu alanların korunması da Büyükşehir ve ilçe belediyesinin öncelikli görevidir. Yani seçilmişlerin ve atanmışların öncelikli görevleridir. Şimdi ben de bir seçilmişim. Ticaret Sanayi Odası Başkanı olmuşum. 3000 oyla 5000 oyla.
Ha, bunun içinde Samandağlı arkadaşların da oyları var. Bizim bölgemiz burası. Şimdi ilçe belediye başkanımız olmuş. Çok kıymetli 80 bin oy, 100 bin oyla. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız olmuş 500 bin oyla. Bir şey fark etmez. Anlatabildim mi? Seçilmişler. Bir de atanmışlarımız var. Kim var? Sayın Hatay Valimiz var. Efendime söyleyeyim, Sayın Kaymakamımız var. Bunun dışında kıymetli milletvekillerimiz var. Bunlar da seçilmiş insanlardır. Ben ayırmadan söylüyorum. Atanmışından seçilmişine sadece Mileyha değil, Hatay genelindeki bütün sulak alanları ve bütün dünya mirası alanlarını korumak, savunmak ve onlara katkı sağlamak, güzelleştirmek bizim öncelikli ve asli görevimizdir. Burada anlaşılmayan bir şey var mı arkadaşlar? Yani mesajımızda varsa buyurun sorun, onu da cevaplarız. Dolayısıyla buradaki kanal, açılan kanal kapansa bugün veya pazartesi günü maalesef bu sorun çözülmüyor. Bu sorunun çözülmesi için şu gördüğümüz rezil durumda olan, çok affedersiniz, Samandağ'ına, Hatay'a, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve dünya mirasına hiç yakışmayacak durumda olan bu yerin rehabilite edilmesi lazım. Şimdi ben Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'nın yarım saat önce attığı tweet'i okudum. Dedi ki yeni aldığımız yetkiyle bu alanın düzenlemesi bize geçti. Ben anlamadım. Geçen ay bir Büyükşehir Belediye seçimi olmadı. Efendime söyleyeyim, benim bildiğim kadarıyla hepimiz de biliyoruz. 2014'te de Sayın Lütfü Savaş çok kıymetli Hataylıların oylarıyla Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. 2019'da da oldu. Şimdi nasıl geçen ay geçmiş buranın yetkisi kendine de pazartesi gününden itibaren, salı gününden itibaren burayı imar etmeye başlayacakmış. Yani ben hakikaten bu siyasilerin oturduğu yerden tweet atmaları ve muhteşem fikirler üretmelerini hayretle karşılıyorum. Arkadaşlar, burada kamu var, özel mülkiyet var. Bu işi çözmek Büyükşehir Belediyesi'nin önceliği, Büyükşehir Meclisi'nin İlçe belediyesinin, ilçe meclisinin öncelikli görevidir. Bugün Samandağ'ın neyimiz var? Bizim oraların nesi meşhur dediğimizde söyleyecek şeyler basittir. Hızır Aleyhisselam'ımız var. Türbelerimiz var. Sahip çıkalım. Çıktık. Sazlıklar var. Buradaki kamışlar nedir biliyor musunuz? Buradaki kamışlardan dünyanın en güzel neyleri üretiliyor. Bunlara sahip çıkalım. Efendim Samandağ epeğimiz var. Ona da sahip çıkalım. Karatelerimiz var. Buna da sahip çıkalım. Efendim dünya mirasımız var. Sulak alanımız var. İşte kuş türlerini ağırlayacak alanımız var. Buna da sahip çıkalım. Bakın arkadaşlar, önümüzdeki 100 yılın savaş sebepleri ne olacak? Bunu kıymetli belediye başkanlarımız, kıymetli <clears throat> valilerimiz, kıymetli milletvekillerimiz çok iyi biliyor. Önümüzdeki 100 yılın savaş sebebi tatlı su kaynakları ve sulak alanlar olacak efendim. Savaşlar bundan sonra bunun için olacak. Özellikle Orta Doğu'da. Özellikle dünyanın en kurak bölgesi ve <clears throat> iklim değişikliğinden en olumsuz etkilenen bölgesi buralar. Ve burada su, tatlı su kaynağı dünyanın en değerli şeyi. Petrolden de her şeyden değerli şey. Çünkü canlı için nedir? Karnını doyuracaksın, su içeceksin. Hayvan için de aynı. Denizi aşıyor, geliyor burada. Hayvan sulak alana atıyor. E şimdi buraya atamazsa kumsala inecek. Kumsalda insanlarımız yüzüyor. Böyle bir açmazın içindeyiz. Yani sakın ola Hatay Valiliği, kıymetli milletvekillerimiz ve seçilmiş belediye başkanlarımız Mileyha'yı, bu kanalı <laughs> yani eni efendim 80 santim olan, derinliği de 1 metre olan kanalı kapatıp biz Mileyha sorununu çözdük derlerse bu vatandaş kendilerine güler, ben gülerim, herkes güler. Bakın ben buradan kıymetli yetkililere sesleniyorum. Burada taraflar burada. Bence pazartesi günü Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı gelir, Sayın İlçe Belediye Başkanımız gelir. Yerinde incelemeleri yapar.
<clears throat> Tarafları masaya toplar. Bizi de çağırırlarsa memnuniyetle katkı vermek için çözüm üretmeye çağırırız. Çağırmasalar da biz davet beklemeyiz. Öyle bir toplantıya geliriz. Dolayısıyla kimse hamaset yapmasın. Başta Hikmet Çinçin olmak üzere. Buranın sorunu ben geldim inceledim. Bir saattir bölgede geziyorum. Şimdi moloz dökülen yerleri göreceğiz. Asla ve asla boyu 3 kilometre olan, eni 80 santim olan, derinliği 1 metre olan kanal değildir. Keşke bu kanalı kapatmakla Mileyha sorunu çözülse, biz buradaki arkadaşlar elimize birer kepçe toprak alır kapatırız. Bu akşam da bu işi bitirirdik. Burayı da dünya mirasına kazandırırdık. Ama iş böyle değil. Teşekkür ederim. Benim söyleyeceklerim.
Hocam.